Ben haber kategorisinde işitme engelli hastayla iletişim adı altında çekilen fotoğraflardan Arif Hüdaverdi Yaman'ın fotoğrafını çok beğendim. Çünkü burada yoğun bakımdaki görevli hemşire tanı alan işitme engelli bir hastayla kağıda yazdıklarıyla iletişim kurmaya çalışıyor. Çok etkilendim. Hem yoğun bakım ortamı hem bizim çok yaşadığımız iletişim çok önemli. Ya biz de bunun benzeri yakınlarıyla iletişim kuramayanların videolu olarak işte görüşmelerini çok sağladık telefon sayesinde. Çünkü yakınlar içeriye giremiyorlar Covid sürecinde.
Covid sürecinde değil mi?
Dışarıdalar, bekliyorlar. En azından bir görmelerini sağladık. O yüzden çok etkilendim. Çünkü tüm sağlık personeli şu anda aynı bu özveriyle ve özenle çalışıyor ve çalışmaya da devam ediyor. Yaşam kategorisinde açıkçası zorlandım. Çok güzel kareler var gerçekten ama bebeklere siperlik adıyla çekilen böyle Tayland'ın başkentindeki bir hastanede işte koronavirüsten korunmaları için bebeklere siperlik takılmış. Yani şöyle etkilendim. Anne olmam nedeniyle tabii ki etkilendim ama böyle yine de bebekler umut. Yani çok güzel bir gülümsemesi var. Evet, bugünler geçecek gibi. Önlemlere sanki dikkat edersek, sağlıkçıların söylediklerini yaparsak geçecek. O çok küçük korunmasız bir bebek. Ama çok güzel gülüyor. Bize umut vaat ediyor. O yüzden yine bu fotoğrafta çok beğendim ve çok etkilendim.
Şimdi bir oylamamız var.
Hı hı.
Sizi etkileyen Anadolu Ajansı'ndaki 3 farklı kategorideki fotoğrafları oylamanızı rica edeceğim. Sizi mi özdeşleştirdiniz bu fotoğraf karesiyle?
Evet. Evet. Çok uzun zamandır ben de kendimi aynı bu şekilde yorgun hissediyorum. Kendimle çok özdeşleştirdiğim bir fotoğraf oldu. Suriye'de savaş oyunu oynayan Selva. Geleceğimi net olarak göremiyorum ve özgür olmak istiyorum artık. Geleneksel Mostar Köprüsü atlayışları. Çok uzun zamandır izin yapmadım, tatile gitmedim. Tatil yapmak istiyorum.
Koronavirüsle zorlu mücadele fotoğrafını beğendim. Çünkü bizim yaşadığımız en büyük zorluk bu Covid pandemi sürecinde korunma kıyafetlerinin içerisinde yaşadığımız zorluktu. O kıyafetler çok zorlu bir süreç atlattırdı bize. Gerek eldivenler, koruyucu ekipmanlar, bütün çalışma faaliyetlerimizi zorladı. Daha fazla enerji sarf etmemizi ve daha psikolojik olarak yıpranmamızı neden oldu. Bu nedenle bu fotoğraf beni açıkçası etkiledi.
Yaşam kategorisinde de en çok denizdeki fotoğraf beni çok etkiledi. Şahika Ercümen yavru karettalarla fotoğrafı. Çünkü bu süreçte birçok etkinlikten, birçok şeyden uzak kaldık. Tatillerimizi yapamadık, ailemizle buluşamadık. Yani bütün etkinliklerimiz sıfırlanmıştı. Bu nedenle bu fotoğraf açıkçası beni etkiledi. Yüzmeyle ilgili olan antrenmanlarını evin bahçesinde portatif havuzda yapıyor şeklinde bir fotoğraf var. O etkiledi. Her birimizin evi bu şekilde kullanışlı olmuyor maalesef ki. Yine etkinliklerimizden <laughs> dediğim gibi uzak kalmamızın verdiği bir etkiledi. Ondan ötürü birazcık duygulandım, özlem daha çok.
Bir özlem mi? Özlem.
Çünkü gezemiyoruz, sporumuzu yapamıyoruz. Yüzmeyi çok severim, yüzemiyorum <laughs> uzun bir zamandır. O nedenden ötürü bu fotoğrafta yine aynı şekilde etkiledi beni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.